Acaba insanları motive eden nedir? Daha fazla kazanmak mı yoksa çalışma ortamını iyileştirmek mi çalışanların motivasyonunu daha fazla artırır? Siz ne düşünüyorsunuz? Gelin birlikte farklı bir deneyi inceleyelim. Hawthorne Elektrik Fabrikası ışıklandırma deneyi. 1924 yılında Elton Mayo'nun ABD'de Western Elektrik Şirketi'nin Hawthorne tesislerinde binlerce işçi üzerinde yaptığı bu deneyin amacı, fabrikadaki fiziki şartların iş verimliliğine etkisini tespit etmekti. Deney için işçiler deney grubu ve kontrol grubu olarak ikiye ayrıldı. Kontrol grubu değişmeyen ışık şartları altında, deney grubu ise daha iyi ışık şartları altında çalıştırıldı ancak beklenenden farklı bir sonuç ortaya çıktı. Çalışanların kendi üzerlerinde deney yapıldığından haberdar olmaları sonucu etkilemişti. Deneyin sonunda her iki grubun da iş veriminde bir artış gözlendi. Bu duruma Hawthorne etkisi dendi. Işıklandırma deneyinde ortaya çıkan bu beklenmeyen sonuç, araştırmacıları benzer birçok deney yapmaya yöneltmiştir. Dinlenme şartları, ücret değişikliği ve beden konularda yapılan birçok araştırma sonucu da pek farklı çıkmamıştır. Klasik görüşe göre insan fabrikadaki makinenin bir parçası gibidir. Verimi artırmak için işçilere daha fazla para vermek yeterlidir. Yeni görüşe göre ise insan makine değildir. Her insan birbirinden farklıdır. İnsanın duyguları, arzuları, beklentileri performansını etkiler. Hawthorne araştırmaları göstermiştir ki çalışma koşulları ne kadar kontrol altına alınırsa alınsın, çalışanların bu kontrol dışında etkilendiği bir sosyal sistem vardır. İnsana, insan olarak değer vermek, fiziksel çalışma koşulları kadar hatta para kadar önemlidir.